Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bugün farklı bir mekanda video çekiyorum arkadaşlar. Burası evin mutfağı. Değişiklik olsun dedim. Hep düz duvar görünmesin. Biliyorsunuz arkadaşlar, Borsa İstanbul'da güzel bir yükseliş trendi yakaladık. Ben bu yükseliş trendinin bu haftada devam edeceğini düşünüyorum. Ama hisse seçimleri çok önemli arkadaşlar. Hisse seçerken biliyorsunuz bu his, bu bilanço döneminde bilançolar diğer bilanço dönemlerine göre çok daha sert fiyatladı. Yani bilançosu iyi gelen hisseler bayağı bir yol aldı. Bilançosu kötü gelen hisseler Borsa İstanbul'da e, endeks iyi olmasına rağmen, görünüm iyi olmasına rağmen ya biraz düştü ya yerinde saydı ya da yükselişlerden nasibini alamadı arkadaşlar. E, birçok örneği var. Yani ben şimdi teker teker hisse söylemeyeyim burada. E, önümüzdeki hafta içinde hisse tercihlerimizi de lütfen bilançoları çok göz önünde bulunduralım. E, çünkü e, yani borsanın yükselmesi için sebepler de var, düşmesi için sebepler de var. Ama düşmesi için, yükselmesi için mevcut sebepler biraz daha baskın bence. E, bunu da bilançoyu maalesef, maalesef demeyeyim yani olması gereken o, çok göz önünde bulunduruyorlar. Yani bilançosu kötü gelmiş üç beş e, bilançodur, hala zarar açıklamış, hala zarar açıklamaya devam eden, vaat ve gelecek vaat etmeyen hisselerden lütfen zararda bile olsak uzak durmakta veya o hisseleri almamakta fayda var. Çünkü bunlar bir yıldır, bir buçuk yıldır bekleniyor. Ee, yani yatırımcısı da bekliyor. Son dört bilançosu, beş bilançosu leş durumda. Son gelen de leş. E şimdi bunu artık çok beklemeye gerek yok. Yani onda yaptığınız zararı çıkartmaktansa bilançosu iyi gelmiş bir hisse senedine zararınızı çıkartmaya çalışmak çok daha mantıklı olur. Ee, yani hiçbirisi bizim eşimiz, dostumuz, akrabamız değil. Yani aslında hisse bir isimden ibaret arkadaşlar. Yani hisse, hisse sektörü seçtiniz. Seç, sektörü seçtikten sonra bilançosuna baktınız, F K oranlarına baktınız. O hissenin ucuz olduğuna karar verdiniz. Bir yükseliş trendine baktınız. Ya yükseliş trendinde mi, yatayda mı, düşüşte mi? Mesela buna bir karar verdiniz. Sonrasında aldığınız hissenin adı Ali olmuş, Veli olmuş, hiç fark etmez. Yani yeter ki e, ama BIST yüzüne, yüz dışına da çok çıkmamaya çalışın. Yani hani BIST yüz, yüz dışının riskleri çok daha fazla. Ha, bir haftada yüzde kırk da kazanabilirsiniz ama Onu dikkat edelim lütfen. Yani e, bunlara dikkat etmemizde çok çok fayda görüyorum. Biliyorsunuz para piyasası fonlarının da getirileri çok çok düştü. Vergi oranları da yükseldi. Artık yatırımcının parasını korumak için borsadan başka alternatif şu an görünmüyor. Zaten başka bir alternatif olsa ben burada söylerim. Yani şu alternatif de var derim. Ben bu kanalı Haziran ayında falan kurmuştum. Aslında bu borsada düşüş başladığında para piyasası fonlarının getirisi yüzde dört nokta kusurlara çıktığında ben tamamen para piyasası fonlarına geçmiştim. Sadece halka arzlara giriyordum. Çevremde çok fazla zarar eden insan vardı ve bilgilerimi paylaşmak istedim. Bu kanalı kuruluş amacı buydu aslında. Ee, ve Haziran'dan neredeyse Şubat'ın veya Ocağın ortalarına kadar güzel getiri elde ettik. Yani yüzde dört nokta kusurluk bir getiri elde ettik. Zaten o, o tarihte alanlar vergiden de muaftı. yüzde dört nokta kusur küçük gibi ama yılla vurduğumuzda altmış iki altmış üçlere geliyor. İsteyen benim eski videolarıma, ilk videolarıma bakabilir. Bu şekilde anlatmıştım. Ama şu an para piyasası fonlarının getirisi maalesef enflasyonun çok altında. Çok altında kaldığı için ha, bundan sonra sizin enflasyon düşer, tamam gene üstüne çıkar. Ama şu an e, yıllık yüzde elli, yüzde altmış gibi veya yüzde otuz, yüzde kırk gibi bir enflasyon düşünürsek altında hani ama önümüzde e, hani vaatler olur, inşallah olur. Aylık enflasyon işte yıllık enflasyon yüzde yirmi, yüzde on falan düşer, belki üstünde kalır. Yani şu an için, hani şu anı konuşuyoruz. Ya ekonomide önemli olan şu anı konuşmak. Yani eğer kısa sürede al satçıysanız, kar bekliyorsanız, bu, bu beklediğiniz karla daha iyi bir hayat yaşamak istiyorsanız tamam bu şekilde ama işte her ay beş bin liralık hisse alayım yirmi yıl dursun diyorsanız o zaman tamam, o zaman düzgün bir birkaç hisse seçersiniz, bu dediğinizi yaparsınız ama yirmi yıla da kim öle kim kala değil mi? Ben yirmi yıl sonrasını ben şu an göremiyorum kendimde. Ama tabii burada yaş çok önemli. Yani siz yirmi yaşındasınızdır, on sekiz yaşındasınızdır, tamam o olur ama genelde borsayla uğraşanlar ellili yaşlar. Kadınlarda da biraz kırk belki, erkeklerde ellili yaşlar. Erkeklerde genelde otuz beşten sonra başlıyor. E şimdi bir de hisse seçiminde biliyorsunuz fonların içindeki hisseleri tercih etmemizi, edebileceğimizi daha önceki videolarımda ben anlatmıştım. Lütfen o videoları dinleyin. Serbest fonların içindeki hisseleri tespit edip bir liste oluşturun. O oluşturduğunuz listede ya o fonu alın eğer serbest yatırımcıysanız, serbest şey nitelikli yatırımcıysanız, nitelikli yatırımcı olamıyorsanız da e, o hissenin yatırım yaptığı hisse senetlerinin arasından seçeceğiniz hisseleri tercih edebiliriz. Yani ne olacak? Hazıra konacağız. Yani orada o fonun e, üç beş tane on tane neyse e, yatırım danışmanı var. O adamlar her gün haber okuyor. O fonun girdisine, çıktısına, derinliğine, o hissenin derinliğine bakıyorlar. Ona göre tercih ediyorlar. Ve eğer o fon büyük bir fonsa, e, e, abo, e, yatırımcı sayısı fazlaysa, devamlı içine para giriyorsa o fonu bu o hisseyi bu fonlar yükseltiyor, götürüyor yani. Çünkü içine devamlı para pompalıyorlar. E, biz de o hisseleri tercih ettiğimizde onların bilgilerine bedavadan konmuş oluyoruz. E şimdi bu o, o fonun da işine geliyor. Çünkü o fon o hissenin içine para pompalıyor. E ben de pompalıyorum, sen de pompalıyorsun, o da pompalıyor. E ne oluyor? Borsa e, kötü bile olsa hisseler satış bile yese o hisseler çok fazla satış yemiyor. Genelde endeksin üzerinde bir ayrışma e, te, sergiliyorlar. Yani hani endeks eksi iki falan gidecek ki onlar da eksi sıfır virgül beş oluyor yani. Hani düşmüyor diye bir şey yok. Buna çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. E, bunun haricinde de çok fazla bir e, enflasyon üzeri getiri sağlayabilecek e, yatırım enstrümanı şu an için görünmüyor. Yani ben bulamadım. Bilen varsa yorumlara yazsın. E, hani kısa vade, hani kısa vade dediğim tabii iki ay, üç ay gibi, yani hani çok uzun vade için konuşmuyorum. Yani çok uzun vade için e, yani farklı bir şey, farklı olabilir yani. Şimdi hani borsayı değerlendirirken günlük değerlendirmek ayrıdır. Aylık değerlendirmek, üç aylık değerlendirmek, beş on yıllık değerlendirme farklıdır. Yani şu an ben genelde haftalık, yani bu hafta ne yapabiliriz? O hisseyi aldık. O hissenin üzerinden işte böyle haftalık veya on beş günde veya iki haftada böyle yüzde on, on iki, on beş arası böyle e, emcikleyip e, kaçabilirsek e, karlı çıkmış sayılırız. Yani anlattığım şeyler ona göre. E, biliyorsunuz Ramazan ayında ortasına geldik. E, ben Ramazan'da borsanın genelde e, zayıf seyredeceğini gör, seyrettiğini görmüştüm ama bu Ramazan'da öyle olmadı. Çünkü e, yani bunun sebebi de yatırımcının başka alternatifi kalmadı. Bir de küreselde borsalar kötü olduğu için yabancı yatırımcı da bizim borsamıza gelip sarılıyor sanki. Yabancı girişi de var. Bir de para piyasası fonlarının getirisinin çok düşmesinden kaynaklı insanlar elindeki e, para piyasası fonlarını yavaş yavaş satıp borsaya girmeye başladı. Ben o şekilde yapıyorum şahsen ki benim elimdeki fonlar aslında düşük vergili veya vergisiz statüde ama ben yine de yavaş yavaş çıkmaya başladım. Çünkü para piyasası fonlarının sadece vergisi yükselmedi, getirisi de çok düştü. Yani önceden yüz bin lira için günlük yüz kırk lira falan getiriyordu. Sonra bir yüz yirmi beş lira falan düştü. Şimdi yüz bin lira için yüz lira falan getiriyor.
E, bu, bu da ne yapar? yüz bin liraya yüz liradan üç bin lira yapar aylık. Bu üç bin liranın içinden de siz yüzde on beş vergiyi düştüğünüzde dört yüz elli lira gibi bir şey yapar. Yani sizin, iki bin, sizin elinize iki bin beş yüz elli lira falan gibi bir, bir para geçer. Yani yüz bin lirayı bir ay tutacaksınız da iki bin beş yüz lira getiri sağlayacak. Yani o iş olmaz. Değil mi? Yani sizi enflasyona karşı korumaz. Yani en azından ben korumayacağını düşünüyorum. Hani şu var. Şubat'ta enflasyon yüzde iki kusur geldi. Mart, Nisan, Mayıs böyle yüzde ikiler, yüzde bir buçuklar giderse o zaman korur. Ama şu an eğer Mart enflasyonu yükselirse korumaz yani. Hani yüz bin lirayı sen bir yıl, bir ay tut, iki bin beş yüz lira kazan. Yani çok da mantıklı bir şey değil gibi yani. Çok kayda değer bir kazanç değil. Bu arada kanalımı arkadaşlar üç bin saati doldurmam gerekiyor. Abone sayısından ve tıklanma sayısında çok sıkıntı yok. Abonelerimiz yavaş yavaş yükseliyor. Yeni gelen arkadaşlara ben tekrardan hoş geldiniz diyeyim. Ama üç bin saati doldurduğumda e, kanal resmiyet kazanacak. Videoları lütfen bir iki dakika daha uzun seyrederseniz, biliyorum e, koşuşturma çok fazla oluyor. Yani videolarda kısa çekmeye çalışsam da gene bir on on beş dakikaları buluyor. E, biliyorum yani böyle bir üç beş dakika izliyorsunuz, faydalı bir şeyler arıyorsunuz, sardırarak falan izliyorsunuz ama e, bir iki dakika daha fazla izlerseniz çok sevinirim kanala destek amacıyla. E, ben videoyu gene fazla uzatmayayım. E, bol kazançlı bir hafta dilerim. E, niyetli olanlara şimdiden Allah kabul etsin diyeyim. Ramazan'ı ortaladık. E, önümüzdeki haftanın da pozitif geçeceğini tahmin ediyorum ama bir gün, bir buçuk gün gibi bir süre boyunca e, kar satışı yiyebiliriz. Kar satışı iyidir bu arada. Çünkü neden? Bir enstrümana insanlar girmiştir. Onlar karını alır, başkaları girer. Hacimli kar satışıysa eğer bu, karşıda devamlı alıcı varsa o hisse sonra yükselişine devam eder. Çünkü o hisseyi yeni satan alan kişiler de o hisseden kar elde etmek isteyecekleri için içine para pompalamaya devam edecektir. Çünkü o adam da bedavaya girmiyor bu işin içine. Ee, o yüzden e, böyle bir ufak tefek düşüşler olabilir. O düşüşler alım fırsatı olarak görünebilir. Lütfen hisse seçimine çok çok dikkat edelim. Bilançolara bakalım. F K oranına bakalım. Ee, işte daha önceki bilançolarla son gelen bilançoyu kıyaslayalım. Birkaç tane hisse kaldı galiba bilançosu gelmeyen. Ee, onları da takip edelim. Çünkü bilançosu iyi geldiğinde hisseler genelde o gün bir, ya önceden nasıl olurdu? Bilanço iyi beklenirdi, hisse primlenirdi. Bilançonun açıklandığı gün o hisseyi düşürürlerdi. Ama artık öyle, bu bilanço döneminde öyle olmadı. Bilançosu iyi beklenen hisseler yükseldi. Bilançosu Açıklandıktan sonra iyi geldiyse, beklentinin üzerinde geldiyse primlenmeye devam etti. Mesela biliyorsunuz geçen hafta mıydı, ondan önceki hafta mıydı tam hatırlamıyorum. Migros'un bilançosu iyi bekleniyordu. Yani o şekilde beklenti vardı. Bilanço kötü gelince baya baya bir üzdüler. Arkasından bir maçta e, gitti. Sonra şok gitti. Yani onlar da e, o düşüşlerden nasibini aldı. Hatta endeksi biraz bir kızarttılar ama diğer hisseler iyiydi. E, şu an için genele yayılmış bir yükseliş var. Ama bu yükselişte bilançosu kötü gelen hisseler maalesef e, bu yükselişten nasibini çok fazla alamıyor. Ya düşüyor, ya yatayda kalıyor ya da çok cılız bir yükseliş gösteriyorlar. Yani hani endeks artı iki, artı üç mesela, bütün hisseler artı dört, artı beş işte uçuyor. E sizin hisseniz e tamam artı ama artı sıfır virgül beş. Yani şimdi hani siz genele baktığınızda zarardasınız aslında gibi bir durum oluyor. O yüzden lütfen bilançolara çok çok dikkat edelim. üç, son üç, son dört bilançosunu zarar açıklamış hisselerden lütfen uzak duralım. Yani onlar ya kesinlikle almayalım. Aldıysak da yani tamam çok çok zarar varsa bilemiyorum da dikkat etmekte fayda var. Yani onların geri o parayı kazandırması, yani şimdi yeni bilanço dönemi yeni geçti. Bir sonraki bilanço da yeşile geçecek ki e, hani o zaman belki primlenme başlar. E, bir sonraki bilanço, bilançoların açıklanmasına da şu an üç ay var daha. Yani üç ayda hani böyle boş boşuna beklemeye pek gerek yok. Lütfen bilançolara ve fonların hangi hisseleri aldığına dikkat edelim. Bol kazançlı bir hafta dilerim. Ee, kanalımda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ee, balık vermeden balık tutmayı öğretmeye çalışıyorum. Ee, bazı kanallar direkt balık vermeyi tercih ediyorlar ama balık malık verdikleri yok. Onların söylediği işte her yerde Migros'un işte biraz önce anlattım bilançosu iyi gelecek şu bu diye övdüler övdüler. Ertesi gün bilanço bir geldi. Ee, belki çok zarar açıklamadı. Ben çok fazla inceleyemedim ama gibi oluyor. Siz balık tutmayı öğrenin. Ee, kanalıma abone olun, videoları yorum yapın. Anlamadığınız şeyleri lütfen sorun. Ee, sorular yorumlarla cevap verilebilirse cevap veririm. Eğer yorumla cevap verilemiyorsa bir sonraki videoda kısaca birkaç cümleyle anlatmaya çalışırım. Herkese iyi bir pazar dilerim. Bol kazançlı bir hafta dilerim. Bye.